M-O-N-S-T-E-R, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Draculaura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Honey, you're the finest fish in this lagoon. Cleo de Nile, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you.
Don't you want to be a monster too?
Hemen çalışmaya başlamamız gerek.
En iyi pompon kızlar takımının çalışması için ayrılmıştır. B takımı giremez.
Okulda çalışmak için bir sürü yer var.
Aa.
Nefere'den bir mesaj. Sizin okul sınırları içinde çalışmanızı tamamen yasaklattım.
Çalışmazsak bunu asla kazanamayız.
Benim müzik çalıştığım bir yer var. Ama okul sınırları içinde sayılmaz. Daha çok altında gibi.
Yeraltı koridorları. Operetta sen harikasın.
Vay canına.
Odaklanın. İşte şimdi tam sırası. Turnuva için endişelenmeyin. Kendiniz için endişelenin.
Guliem, kıyafetini değiştirsen iyi olur. Ne? Bütün hareketleri biliyor.
Şimdi takla. Tekrar kendinizi sonuna kadar zorlamanız gerekiyor. Neden hala sizi çalıştırdığımı hiç anlamıyorum. Çünkü siz zaten harikasınız. Büyük turnuvaya hazırsınız.
Bunun için çok çalıştık. Hazırız. Bu bizim kaderimiz. Bakın arkadaşlarımız bize destek vermeye gelmiş.
Hadi kızlar, yanınızdayız.
Nefesiniz kesilene kadar takımlarımızı desteklemeye devam edin. Kazanan büyük turnuvanın şampiyonu olacak. Finallerde göreceğimiz takımlar Monster High'a karşı Monster High!
Ah, gerçekten çok iyiler.
Tamam kızlar, unutmayın. Yapabileceğimizin en iyisini yaparsak kimse bizi yenemez.
Buraya kadar gelebileceğini hiç sanmıyordum küçük kardeş.
Bizim şovumuz kedinin miyavlamasıydı. Bunu geçmeniz imkansız.
Seni hafife almışım. Şundan emin ol ki bir daha olmayacak. Hazırlıklı geldim.
Bu ne cüret böyle?
Bakalım elinizden ne gelecek Monster High B takımı.
Teşekkür ederim.
Şansınız yine yaver gidecek diye düşünmeyin.